Arkadaşlar, görüyorsunuz fare bir kedi kadar, normal bir kediden çok az küçük. Gördüğünüz gibi ot yiyor, et yiyor, naylon yiyor. Yemediği şey yok. Hayatta kalabilen ender hayvanlardan. Yüzüyor. Islak, fark ediyorsanız. Şu an derenin kenarındayım. Küçük bir dere. Türkiye'de kanallar kadar. Kanaldan büyük de diyebiliriz. Aslında bu fare bu tarafta kalıyor, yaşıyor. Yuvası da var. Buradan yüzerek karşıya geçiyor. Besleniyor.
Yazları tabi sürekli yıl boyunca ürüyorlar. Yazları yavrularına karşıdan yemek getiriyor. Yiyecek yuvaya. Bahar aylarında su yükseldiğinde bu farenin yuvası suyun altında kalıyor. Ve dalarak yuvanın içine giriyor. Yani imkansızlıklar içinde yaşıyor. Bile yaşayabiliyor yani diyebiliriz. Ben de başka bir video daha var. Buraya yaklaşık 500 metre, 1 kilometre yok. Bundan daha büyüğünün videosunu çektim. Daha kısa. O bunun iki katından fazlaydı. 3 katı diyemeyebilirim. Ama iki katından fazlaydı. Islak. Güzel hava. 8-9 derecedir en fazla. Gece soğuktu, eksiydi. İşte hayat böyle. Bu fareler ördeklerin yumurtalarını yemiyor. Ama ördeklerin yavruları çıkınca büyüyene kadar 1-2 aylık olduğunda, kendi büyüklüğünden bile büyükken bile ördeklerin annelerinin altına girip yavrularını yiyor. Zaten ilk bir hafta bırakmıyor zaten. Bir defasında saymıştım, tam 13 tane yavrusu vardı, bir ördek çıkarmıştı. Sanırım 3 gün sonra 5 günde 6 günde 3 tane falan kalmıştı. Yani bir gecede 3-5'ini yiyor. Bunlar bir canavar. Bunları dengede tutacak hayvanlar yok. Düşmansız kalmışlar. Ve bu hale kadar büyümüşler. Türkiye'de bundan az büyük olduğu zaman İstanbul'larda bazen gösteriyorlar. Tabi deniz ve restoranların çok büyük bir payı var. Şu an fare sesimi bile duyuyor. O kadar yakınım. 5 metre desem çok. 3 ile 4, 4, 5 metre. Kirpiden büyük arkadaşlar. Kirpiyi biliyorsanız. Yani restoranların ve denizin tabi büyük payı oluyor. Yaşam alanı ve beslenme açısından. İşte her şeye rağmen hayat devam ediyor. Görüyorsunuz. Burası neresi biliyor musunuz? Belediye. Burası belediyenin dibi. İşte burası da belediye. Burası belediye binası. Yuvarlak bir biçimde.
Burası belediyenin anaokulu. Ön taraf çok küçük. 10 çocukluk falan. İşte bak şu anda fare yiyeceği getiriyor ağzında. Size söylediğim olay oluyor şu anda. Ve girecek yuvasına. Görüyorsunuz ağzıyla topladı. Vay anasını. Bunu beklemiyordum. Karnını doyurdu ve şimdi de yavruları, tabi bunlar ürüyor. Yıl boyunca ürüyor. Önce tersine yüzdü. Şimdi daldı, gördünüz. Daldı ve gitti. Yuvasına girdi şu anda. Ya arkadaşlar. Belki dediniz bu ne yalan. İnanmadınız. Olur mu öyle şey? Fare yüzer. Bütün hayvanlar yüzer ama dediniz ki dalmaz. Ama gözünüzün önünde tam kamera ne kadar yakaladı bilmiyorum ama. Yani buradan sadece yüksekteyim. 2 metre yüksekteyim. 2-2,5 metre ve daldı. Yuvasına girdi. Şu an size kesmeden farenin deliğini gösterebilirim. Tabii fare inanılmaz bir şekilde suyun az olduğu zaman da yuvasını yapmış ve yukarıya doğru gitmiş demek ki. Su girmiyor yuvaya. İnanılmaz. Su azken demek ki oymuş ki, o yuvayı bulmuş ki bu su genelde bu seviye az seviyesi. Bu sene yağışlar az oldu. Sanırım bu sene dibi görülür. Normalde bu tabi bundan çok çok fazla dolu oluyor. 3-4 katı. Bazen aylarca gün yani yağdığı oluyor. Az da olsa sürekli gece gündüz yağdığı haftalarca oluyor. O zaman bunun 3-4 katı yarıya varıyor bu dere. Şu an şurada aslında size ördekleri çekmek istiyorum. Burada ördekler de var. Şu an kalkıyorlar. Evet. Orada güneşleniyordu. Ördekler şu anda korktular. Suya girdiler. Arkadaşlar şu an fareyle ördekler arasındaki uzaklığım aşağı yukarı aynı. Ördekler belki 1 metre daha uzak. Yani ördeklerin yarısı kadar vardı fare. Şu an arabaların park yerindeyim. Arabalar çalıştı. Arabalara girmeselerdi karşıya geçip size videonun devamında burayı çekmek istiyordum ama yine de çekeceğim. Şu anda açık olarak tabi devam edeceğim buraya. Ördekler gittiler. Ama size bu yuvayı göstereceğim. Şurası küçük bir dere arkadaşlar. Aslında kanal büyüklüğünde ama yani zaten dere olarak geçiyor.
Evet, arabalar gitti. Acele bir şekilde videoyu uzatmamak için size bir de burada bunu göstereyim. Bu elektronik arkadaşlar. Akülü. Buradan bunun app'ini indiriyorsun. Yüklüyorsun. Küçük bir kuş, su kuşu. Çok güzel sesi var bunlar. Çok azdı bunlar. Sanırım birileri bıraktı. Sonradan üremeye başladı. Önceleri yoktu. Önceleri farkına varmadım. Elektrikli, elektronik bisikletse arkadaşlar. İşte app'i var. Yüklüyorsun. Kontör yükler gibi. 15 işte 10, 15 ne kaçlık satılıyor, ben kullanmıyorum. Dolduruyorsun. Sonra doldurunca işte telefondan scanner'i var. Görmüşsünüzdür. Skene yapıyorsun ve para kesiliyor. Bir daha durduğun, gideceğin yere gidiyorsun. İndiğin zaman durduruyorsun. Kuruşlarını işte senden kesiyor. Farenin girdiği yer şu anda daldığı yer tabi. Gözle görülecek gibi değil ama burada bir şu an şurada bir delik var. Ben görüyorum. Tabi kamerayla görmek zor. Şurada bir delik var. Çok küçük bir dere aslında burası. Şurada tabii kamerayı sildim. Kusura da bakmayın. Şurada. Evet arkadaşlar. Bakın şurası delik. O tabii ki uzaktan göstermem lazım. Biraz acemiliğimize geldi. İşte böyle arkadaşlar. Bakın şu anda fare çıktı dışarı. Yuvasından çıktı geldi. Ya bu da daldı çıktı geldi. Görüyorsunuz. Gene bu tarafa gelecek. Gördünüz, gördü. Yuvasına girdi, gördünüz. Tabii bütün delikler onun ya. Ne yılan var, ne kedi var, ne tilki var. Hepsi var da bunlar çok az. Almanya soğuk bir ülke. Videoyu uzatmıyorum. Burada kesiyorum arkadaşlar. Bu bir deneme çekimiydi aslında. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar.